Herkese merhaba. Bugün Wikivec'e yeni özellikler ekledim. Onları göstereceğim. Gördüğünüz gibi ilk özellik artık PDF yükledikten sonra resmi otomatik oluşturuyor. Buradan oluştur deyip PDF'i oluşturduktan sonra resmini kendi oluşturuyor. PDF ile chat sayfası da tamamen değişti. Gördüğünüz gibi artık sağ tarafta PDF'i görebiliyoruz. Mesela buradan da sol tarafta da soru sorabiliriz bunun hakkında. Mesela diyelim ki 17. ünitede ne anlatıyor? Ünite ne hakkında diyelim. 17. üniteyi 17'ye aldı ancak bu benim kullandığım parser nedense sayıları parslıyor. O yüzden gözükmüyor. Onu da düzelteceğim. 17. ünitede ne anlattığını gösterdi burada. İsterseniz bakabilirsiniz. Buradan gerçekten onu mu anlatmış. Gayet güzel oldu bence. İsterseniz buradan indirebilirsiniz. Bu arada unutmayın ki sizin yüklediğiniz PDF'ler de burada gözükeceği için kişisel bilgilerinizi içermemesine dikkat edin. PDF yüklemeyi zaten göstermiştim. Burada hatalar giderildi. Daha burada yeni kategoriler eklenecek. Bu kategorileri de Türkçe'ye çevireceğim. Aklınızda hangi kategoriler eklenmesini istiyorsanız yazabilirsiniz. Gayet kolay bir şekilde buradan açıklayıp PDF'inizi yükleyip geçebilir. Bu ana sayfada görebilirsiniz PDF'inizi ve onunla konuşabilirsiniz. İleride sadece sizin görebileceğiniz, yani gizli şekilde paylaşmayı da ekleyeceğim. Şu anda herkes görebilir, ona dikkat edin. Burada PDF'lerin yüklenmesi biraz uzun sürebiliyor. Bunun için bunu hızlandıracak bir şeyler bakıyorum. Onda hızlanınca daha güzel olacak. Gördüğünüz gibi burada her PDF'i görebiliyoruz. Ben sadece şu anda 3 tane yükledim. Siz de yükleyince buradaki sayı artacak. Burada kategoriler oluşturuyorum. Kategorilere göre ayarlayabileceğiz ya da buradan aradığınız PDF'i buradan sorabilirsiniz. Mesela ben eklemişim bunu. Buradan direkt PDF'e geliyor. Daha ekleyeceğim özellikler var. Bir de girişte, eskiden girişte kaydolunca size bir hoş geldin maili göndermeye çalışıyordu. O yüzden onu yapamadığı için hata veriyordu. O sorun da giderildi. Artık kolayca giriş yapabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra mesela ben giriş yapayım. Giriş yaptıktan sonra artık böyle bir hesap avatarınız var. Buradan profil sayfanızı ayarlamaya çalışıyorum. Sayfasını yapmaya çalışıyorum. Ben koyu temada kullanıyorum. İsterseniz burada temayı açabilirsiniz. Şimdi şu anda yaptıklarım bu kadar. Bunu Wikivec'in amacından bahsedeyim. Böyle büyük bir vektör kütüphanesi oluşturmak. PDF'leri mesela bunlar herkes tarafından internette bulabileceğiniz PDF'ler, ancak bunları böyle tek tek okumak yerine yapay zeka ile soru sorabiliyoruz. PDF'i vektöre çevirip öğretiyor. O yüzden adı zaten wikivec vektörden geliyor. 1500 kenarlı bir vektöre çeviriyor. Sorduğumuz her soruya da vektöre göre matematiksel işlem yapıp bize cevap veriyor.
İstediğiniz kendi PDF'lerinizi yükleyebilirsiniz. Çalıştığınız konuları yükleyebilirsiniz. Böyle güzel bir şekilde çalışabilirsiniz. Bu sayfanın bir de mobilde tam ayarlayamadım. O yüzden şu anda bilgisayardan girerseniz daha iyi olabilir. Mobilde biraz kötü duruyor. Onu da halledeceğim. Evet, şu anda bu kadar yaptıklarım. Şu kategorileri halledeceğim. Bir de birkaç sorun var. Server'ım yetersiz kalıyor. Biraz server'ı hızlandırmanın birkaç yolunu arıyorum. Yapınca daha güzel olacak. Teşekkürler izlediğiniz için. Abone olursanız sevinirim. Bir de bu Wikivec'le alakalı bir Discord grubu oluşturmayı düşünüyorum. Onu da oluşturduysam aşağı koyarım. Katılırsanız hakkında fikir alışveriş yapabiliriz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.